Evet.
Benim adım Amadou Togola, Mali Cumhuriyeti vatandaşıyım. 2006 yılında Sakarya'da yüksek lisansı tamamladım. Şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler bölümünde doktorama devam ediyorum. Siz Türkiye Cumhurbaşkanı olarak yıllardır Türkiye'nin kaderini değiştirecek bir ekonomik kurtuluş savaşı veriyorsunuz. Bu Türkiye'nin davasıdır, bu ümmetin davasıdır diye düşünüyorum. Bu kapsamında Afrikalı ortaklarınıza bu ekonomik kurtuluş savaşı mücadelesinin önemini açıklar mısınız ve öneride bulunabilir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu ekonomik kurtuluş savaşı mücadelemizi başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Bakın, biz asgari ücret açıklaması yaptık. Ve bu asgari ücret açıklaması son 50 yılın en önemli asgari ücrette bir artışın %50 gibi bir artışın olduğu bir açıklamadır. Ayrıca gelir vergisi, damga, bunlar da asgari ücretten alınmış, soyutlanmıştır. Fakat halkımız bunu anlıyor ve açıkladığımız bu 4250 lirayla halkımız, inanıyorum ki iktidarın nedenli halkının yanında olduğunu böylece görmüş oldu, görmüş olacak. Tabii bir diğer açıklanan karar daha var. O da nedir? O da faizin özellikle 100 baz puan tekrar düşürülmüş olmasıdır. Tabii muhalefet ve malum çevreler bizim faizdeki bu tür kararlılığımızı asla kabullenemiyorlar. Ama ben de Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak faize karşı olduğumu bu göreve geldiğimden beri hep söyledim. Niçin? Çünkü faiz zengini daha zengin yapar, fakiri daha fakir yapar. Eninde sonunda biz bu enflasyonu göreve geldiğimde nasıl düşürdüysek ta 4 puana kadar indirdik. Gene indireceğiz. Gene düşüreceğiz. Ama ben vatandaşımı, halkımı faize ezdirmeyeceğim. Bakın bugün Amerika enflasyonda Çok ciddi bir sıkıntının içinde. Avrupa aynı şekilde çok ciddi bir sıkıntının içinde. Ama Türkiye'de de faizciler ne yazık ki bu işi hala savunmanın gayreti içerisinde. Ben de diyorum ki biz kararlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz ve milletimizi, vatandaşımızı faize ezdirmeyeceğiz ve inşallah en kısa zamanda da enflasyon aşağıya inmeye başlayacak. Çünkü faiz sebep, enflasyon neticedir. Bu da benim tezimdir.